MMA'ciler vs bodybuilder'cılar. Acaba hangisi alır? Sordum, cevapladılar. Şimdi bakalım. Selamlar kardeşim.
Aleykümselam hocam.
Selamlar agam.
Selamlar.
Adnan ben, sen.
Barış.
Selamlar.
Merhaba.
İsmin neydi agam?
Mehmet.
Hello brother. Bu resimler arasından hangisi döver, sen bana onu söyleyeceksin.
Tamamdır. Tamam.
İlk resmimiz Alexander Volkanovski vs Cedric McMillan.
Büyük ihtimalle Alexander döver. Çünkü Cedric'in kas yapısı ve kas dolgusu daha fazla olduğu için Alexander 1-0 önde.
Sıradaki sorumuz Jon Jones ve Ronnie Coleman.
Ronnie Coleman'ın prime halini düşünecek olursak eğer fazla kas yanından dolayı büyük ihtimalle Jon Jones alır. Bir de UFC'de dövüştüğü için bilgili, o yüzden Jon Jones.
Lazar Angelov, Alex Pereira.
Alex Pereira'yı duydum. İyi bir dövüşçüydü, onu biliyorum. Lazar'dan bilmiyorum, onu ilk defa duyuyorum sende. O yüzden Alex Pereira bildiğimden şaşmayayım.
Tamam. Son soru, bu biraz zor. Zhang Weili, Nicole Capurso.
Şimdi şöyle, ikisini de bilmiyorum açıkçası. Ama baktığın zaman Zhang biraz daha böyle profesyonel dövüşçü gibi duruyor. Nicola daha çok bodybuilder'cı gibi. O yüzden Zhang alır.
Tamam. Çok teşekkürler kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Lazar Angelov, Alex Pereira.
Alex Pereira alır.
VS'de alır diyorsun.
Aynen.
Sıradaki sorumuz Jon Jones, Ronnie Coleman.
Jon Jones direkt.
Jon Jones. Tamam. Alexander Volkanovski, Cedric McMillan.
Alexander Volkanovski.
MMA fan adama denk geldi. <laughs> Bak bu biraz zor. Zhang Weili mi, Nicole Capurso mu?
Ya ikisini de tanımıyorum açıkçası ama Zhang Weili sanırım zaten MMA'ci olan arkadaş.
Evet.
Direkt alır. Ya zaten bu konuda yani bodybuildingçiye karşı MMA'ci direkt MMA üstündür yani.
Yani bench press yarışı olsa durum tam zıttı olur da.
Aynen. Aynen.
Eyvallah kral. Teşekkürler.
Tamamdır.
Tamam. İlk kağıdımızda Zhang Weili, Nicole Capurso'ya karşı.
Yani UFC'yi takip eden biri olarak Zhang Weili'yi söylemeyen biri bence şey yapmaması lazım. Spordan uzaklaşması lazım direkt yani.
Güzel. İkinci kağıdımız Lazar Angelov, Alex Pereira.
Alex Pereira'ya bayılırım. Hafif ağır sikletin kralıdır bence. Kemeri kaybetti ama bence her türlü herkesi alabilecek bir kişi.
Gönlümüzün şampiyonu.
Tabii her zaman.
Jon Jones, Ronnie Coleman.
Jon Jones dünyadaki herkesi alabilecek bir insan. Biraz yaşlandı ama her türlü her varlığı öldürebilecek bir insan varsa o da Jon Jones'tur yani.
Bu cümleyi söylediğine göre seni de UFC'ye alabilirler.
<laughs> Tabii olabilir, olabilir.
Dana White'ın şeyi var biliyorsun.
Birazcık ona yakınız.
Alexander Volkanovski, Cedric McMillan.
Ya burada birazcık siklet farkı çok yüksek ama Alexander Volkanovski'nin bütün bir dövüşçü olması beni çok cezbediyor. Ama çok yüksek bir kütle farkı olduğu için emin olamadım. Burada biraz Cedric'e kayıyor şeyim.
Burada Cedric McMillan.
Birazcık evet, yani burada birazcık kaydım. Çok yüksek bir kütle farkı var çünkü yani.
Tamam. Çok teşekkürler kardeşim.
Ne demek? Ne demek, görüşürüz kanka.
Görüşürüz. You should think like if they beat each other, who's gonna win?
Oh, all right.
Okay, that's the question. Some of them are MMA fighters, some of them are bodybuilders, but there are kind of weight difference.
Okay.
So I want you to be honest. Okay.
Okay.
First one, Lazar Angelov and Alex Pereira.
That's Alex Pereira. Unfortunately, sorry. He's beating him.
Okay. Okay, Alex Pereira.
That track record.
Zhang Weili, Nicole Capurso. There's 30 kilo difference.
Which has more training?
Which has what?
Which one has more training?
They both train so much.
Yeah, it's gonna be Nicole Capurso.
Nicole Capurso. Okay, thank you very much.
What do you think about Jon Jones next?
Jon Jones and Ronnie Coleman.
Jon Jones.
<laughs> Jon Jones, directly. Okay.
Directly, don't even bother with that.
Alexander Volkanovski and Cedric McMillan. Still too much body weight in here. But it's up to you.
Yes, but Alexander's gonna win. He's too fast.
Alexander Volkanovski.
He's gonna win.
Okay.
He's super. He's better. He's just better.
Okay. Thank you for information, brother.
All right. Thank you very much.
Take care.
All right. Thank you very much.
Daha fazlası için beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayınız.